Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mikrodalgada 8 dakikada kek yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz 3'te 2 kadar yağ, 1 bardak süt ve 1 bardak şeker, 1 pakette kakao. Ben çok yağlı olmasını istemediğim için 3'te 2 kadar yağ koyuyorum. Ve bence oranlara göre yeterli oluyor. Bir kabın içerisine bütün malzemelerimizi yavaşça ekliyoruz. Bir paket kakaomuzu da koyuyoruz. Daha sonra bütün malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz. Bu karışımdan bir bardağını ayırıyoruz. Daha sonra pişen kekimizin üzerine dökmek için. Evet, bir su bardağı kadar ayırıyoruz. Kabımızda kalan karışıma 3 adet yumurta kırıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Ardından 1,5 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Ve bir paket hamur kabartma tozu. Tekrar koyduğumuz malzemelerle çırpıyoruz. Görüldüğü gibi kek kıvamına ulaşıyor. Yapışmaması için kek kalıbımızı yağlıyoruz. Mikrodalgada olduğu için kek kalıbının silikon olması gerekiyor. Tüm karışımı kaba döküyoruz. Mikrodalgada 800 ısı derecesinde 8 dakika pişiriyoruz. İlk 3 dakikada hemen kabarıyor zaten. 8 dakika bitiminde mikrodalgadan kekimizi alıyoruz. Gördüğümüz gibi dumanın üzerinde sıcacık çıktı. Ardından daha önce hazırladığımız bir bardak sosumuzu kekimizin üzerine yavaşça yedirerek döküyoruz. Kekimiz sosu iyice çekene kadar bekliyoruz ve dilimleyip servis edebiliriz.